Kadınlar sosyal, siyasi ve hukuki alanda haklarını elde edebilmek için yüzyıllardır etkin bir mücadele veriyor. Bugüne dek pek çok kazanım sağlansa da küresel cinsiyet eşitliği farkının kapatılması için daha uzunca bir yol var. Bu yolda yalnız değiller. Kadınların hak mücadelesi insanlık mücadelesidir. Daha adil, demokratik ve gelişmiş bir toplumun inşası ancak toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasıyla mümkündür. Beşiktaş'ta kapsayıcı ve eşitlik odaklı bir yaklaşımla hizmet ediyoruz. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğümüz ihtiyacı olan her kadının yanında. Kadın Dayanışma ve Yaşam Merkezimizde kadınlara psikolojik, hukuki, istihdam ve sosyal haklarla ilgili destek hizmetleri sunuyoruz. Toplumsal cinsiyet algısının kadınlar için yarattığı dezavantajları ortadan kaldırmak amacıyla bilinçlendirme kampanyaları düzenliyoruz. Kadının adı var, ateş böcekleri ile karanlığı aydınlat, eşitlik evde başlar, İstanbul Sözleşmesi'ni okudun mu gibi farkındalık çalışmalarımızla kadınların sesi olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Beşiktaş Belediyesi olarak kadınların yürüttüğü temel hak, eşitlik ve özgürlük mücadelesinde her zaman yanındayız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.